Sen ne yapıyorsun Tuana? Nasılsın? Gel birkaç P K atalım.
Ne yapayım? İyi ben. Güzel bir.
Hatta ben sana ben seni biraz daha zorlayayım.
Yap. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım valla aynı bildiğin gibi. İşte dün yirmi ikisi doğum günümdü. O öyle bir geçti falan filan.
yirmi ikisi bu ayın yirmi ikisi.
Dün iki, iki gün önce yani dün, ha, dünden önceki gün.
Wow, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim efendim, sağ olun. Eksik olmayın lütfen. Şöyle bir şey.
Ben şey yapacağım.
He?
Ee, bir şarkı açacağım sen açmadan önce. Eğer bilirsen,
Tamam aç, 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 ben öyle boş açtım.
eğer bilirsen
Hı hı.
em, ilk önce istediğim bir şey söyle, bilirsen onu alacağım.
İstediğim bir şeyi söyleyeyim sana. Bilirsen onu alacaksın.
Evet. Evet, çünkü çok önemli bir şarkı bu. Ama beş saniye.
Allah'ım inşallah kolay bir şarkıdır o zaman. Bilirsen ne ama ne hediye olarak mı diyorsun? He. Ne isteyeyim gençler? Emin misin? Gençler ne isteyeyim? Yok forma istemeyeyim ya. Forma sanırım çaktırmayın ama Gözde galiba almış. Çünkü öyle bir çaktırmada öyle bir şeyler söylediler. For, galiba almış bilmiyorum.
Wow.
Yok, forma.
Sen hangi takımlıydın?
Hı?
Hangi takımlıydın?
Galatasaraylıyım.
Aa, zaten almazdım zaten.
Zaten almazsın sen Galatasaray forması. Sen Galatasaray değildin çünkü.
Almazdım zaten.
<laughs> Dur. Ee, Galatasaray maç bileti de çok zor arkadaşlar. Maç biletleri çok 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 pahalı. Ne bir de kombin olmadı.
Neyse bunu İzmir'e gelince düşün. İzmir'e gelene kadar düşün.
Dur şöyle yapalım. Sen söyle. Sen söyle. Sen bana şarkıyı dinlet. Ben bilirsem o zaman bir hediye seçeyim.
Dur.
Nasıl fikir?
Ama öncesinde öncesinde düşünmen lazım.
Üç kişi gençler. Tamam ne isteyebilirim ki? Ne, araba. <laughs> Ama oyuncak falan hani. Ne isteyeyim ya gençler? Parfüm. Tamam evet parfüm. Parfüm. Yok ya dur parfüm olmaz yani. Ya geç parfüm de parfüm değil.
Ama ben farklı nereden bileyim?
Öyle parfüm değil parfüm değil. Şey olsun ya. Bir tane sivit.
Oo.